Merhaba arkadaşlar, Temel Teknik YouTube kanalımıza yeniden hoş geldiniz. Bu videomuza Ülker Bisküvi Sanayi hisse senedi teknik analizini yapacağız. Videomuz yatırım tavsiyesi değildir. Değerli dostlar, sizlere bu videoyu başlamadan önce bizim kanalımıza destekleriniz için mutlaka like atmanızı önemli rica ediyoruz. Yorum yazın. Yorumlarınız çok önemli. YouTube'da kanalımızın, videolarımızın öne çıkması bizim için çok değerli. Tabii ki sizlerin desteklerini bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü yeni yeni videolar, yeni yeni analizleri sizlerin destekleriyle yapabiliriz ancak. Şimdi arkadaşlar videomuza gelelim. Videomuza şimdi bizim Ülker'e baktığımız zaman daha önce yükselen bir trendimiz vardı. Çizgili nokta. Arkasından burada ikili bir kanal oluşmuştu. Bir tanesi direnç seviyesinde, bir tanesi destek seviyesinde. Hisse senedimiz genel anlamda arkadaşlar tepe noktalarımız olan doksan üçlü seviyelerden itibaren yavaş bir inişler söz konusu oldu ve bizim burada destek noktamız yetmiş iki otuz seviyesi bizim için güzel oldu ve burada sürekli bir hisse senedimizin aşağı doğru inmesini istemediler. Çünkü eğer aşağı doğru inerse ta ki bizi altmışlı bölgelere kadar soluksuz bir indirmesini söz konusu olacaktı. Hisse senedi burada sürekli her gün aşağıdan aşağıdan vurdular ve yukarı doğru çıkartmaya çalıştılar ki bunu başarılı oldular. Ve hisse senedimizin bu bölgesi aynı zamanda destek noktası, güçlü bir destek, destek noktası ikili bölgeler yapılmış ve burası üçüncü bölge olarak görülüyor. Hisse senedimiz genel anlamda yukarı doğru atması bizim seksen yedi yetmiş beş seviyesi kadar bir iğneler atıp geri çekip tekrardan denemesini yapıp buraya kırmıştı. Ancak yukarıda doksan üç onlu seviyeleri maalesef kıramadı arkadaşlar. Dolayısıyla hissemizde hacimsel bir düşüklükler söz konusu. Yani genel anlamda baktığımız zaman hacmin düşüklüğü arkadaşlar burada, ya daha doğrusu alım hacminin düşüklüğü hisse senedimizin aşağı doğru tekrardan bir iniş trendi halinde devam etmesine sebebiyet verdi. Burada baktığımız zaman kapanış fiyatımız seksen dört seviyesi olması bizim normalde tam böyle ikilemde bırakan bir bölgede kaldı. Çünkü yukarıda seksen yedi yetmiş beş, aşağıda yetmiş yedi doksan seviyesi. Dolayısıyla bizim son gün kapanışımız pozitif olması güzel bir şey tabii ki. Bu bir tepki alımı olarak görülebilir. Ama bizim hisse senedimizin yeni bir fiyat yapabilmesi için mutlaka seksen yedi yetmiş beş üzerinde bir kapanışı aynı buradaki gibi görmemiz gerekiyor. Buralara gelip burada bir soluklanma yapması gerçekten de beklenir. Eğer yaparsa mükemmel olur. Çünkü yeni bir atak için güç kuvvet kazanmasına sebebiyet verir. Aksi halde buraları geçmezse devam eder aşağı doğru inişini başka bir kanalda devam etmesi mümkünatı vardı arkadaşlar. Hisse senedimiz genel anlamda bizim M A C D R S I tarafında da göz attığımız zaman buralara bakın hacimsizlikten kaynaklı olarak M A C D'mizin böyle bir hemen yükselip düşmesi, yükselip tekrar negatif bölgeye doğru gelmesi. R S I bölgemizde ise bizim kırma bölgelerimizin noktası buradan yapıp aşağısından hemen hızlı bir şekilde tekrar negatif bölgeye çekmesinden kaynaklı olarak görünüyor. Yine M A C D'mizin hacimsizlikten kaynaklı olarak bizim düşük bir tepe noktası arayışını yapmış durumda. Yani şuralarda bir düşük noktası ve geri çekmeye çalışıyor. Hal böyle olunca da arkadaşlar buradan çekse bile, pozitif bölgeye gelse bile tekrar aynı buradaki gibi düşük bir pozitif bölgede M A C D şekillenip tekrar negatif bölgeye çekme ihtimali de söz konusu. Dolayısıyla bizim hisse senedimize bu şekilde bir M A C D arayışımızın olması gerekiyor.
Bu şekilde bir M A C D arayışımızın olabilmesi için R S I'mizde mutlaka hızlı bir şekilde yukarı çıkartacak seviye gelmesi gerekiyor. Bu seviyenin öncelikle bizim şu bölgeden, yani pardon özür dilerim, bizim şu bölgeden itibaren iki nokta elli yedinin üzerinde kalması gerekiyor R S I'mizin. Kal-, kalırsa M A C D'mizi daha yüksek bir seviyelerde şuradaki tepe noktaları gibi bir tepe noktası oluşturmasına sebebiyet verir. Aksi halde M A C D'miz tekrar pozitife gelir, tekrar negatife gelir. Yani burada bir yatay ha-, hacimsizlikten sebebiyet verebilir. Şimdi osilatör tarafımıza biz şunu dile getiriyoruz. Bakın aynı şekilde tam böyle aşağı bakarsanız arkadaşlar, hatta biraz şöyle büyütmeye çalışayım sizlere. Bakın arkadaşlar. Şimdi yukarıda bizim aşağıdan M A C D'mize baktığımız zaman hacimsizliğin bölgesi, tekrar bir hacimsizliğin bölgesi, negatif bölge e, hacimsizlik tarafı bu şekilde yönlendiriyor. Tekrardan buradan kırarsa his, hissemizin şu bölgeden tekrar bu şekillere kadar gelmesine sebebiyet verebilir. Bizim güzel bir şeyler söyleyebilmemiz için mutlaka hacmimizin artması gerekiyor. Yani bu kağıdımızda bir hacimsizlik bizi buralarda yukarı aşağı yukarı aşağı bir böyle dalgalı seyir anlamında devam etmesine sebebiyet verir. Hissemizin ne çok aşağı atar ne çok yukarı çıkartır. Dolayısıyla bizim dediğimiz gibi hacim gerekiyor. Yukarıdan güzel bir hikayemizin olması gerekiyor. Bir hikaye gelirse ve hisse senedimizin mutlaka şuradaki yetmiş iki otuz seviyesi, yani bizim desteğimizin aşağısına kırmadan şöyle bir, hatta kabaca bir çiz, çizecek olursam arkadaşlar, yani şu şekilde bir kapanışlar bize gelirse mükemmel bir şekilde hissemizi yukarı doğru atacaklarını düşünüyorum. Aksi halde arkadaşlar bizim hissemize ne olur? Şu şekilde de bir seyrimize söz konusu olabilir. Bu da e, hacimsizlikten kaynaklı bir sebebiyet verebilir. Tabii ki burada soluklanmaktan ziyade biz az önce ne dedik? Biraz nefeslenmesi gerektiğini söylemiştik. Nefeslenmesinden kastımız şu arkadaşlar. Hissemizin bu şekilde gitmesi, burada bir güç toplaması, ama yatay e, tekrar buradan negatife kırarsa o zaman ne oldu arkadaşlar? Alımların tekrar satışa dönmesi, hatta hatta panik satışlarına sebebiyet verebilir arkadaşlar. Dolayısıyla bizim hisse senedimize önümüzdeki hafta mutlaka ve mutlaka şu bölge itibariyle bir kırma yapıp burada bir şekillenme, bir fiyat kapanışları görmemiz, daha sonra burada bir oldu belki bir yatay gider, arkasından yukarı doğru çıkmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Aksi halde aşağı doğru gelip tekrardan bizim yetmiş iki otuz, eğer bunun aşağısında bir kapanışlar görürsek bizi direktmen aşağı doğru altmışlı bölgelere kadar atmasında düşünebiliriz arkadaşlar. Değerli dostlar, sizlere Ülker Bisküvi Sanayi hisse senedi teknik analizini yorumladık. Videolarımızı yorum beğeniyorsanız mutlaka like atın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.